Şöyle bir batarya düşünün, akıllı telefonunuzu, arabanızı, kısacası her şeyi sadece birkaç dakikada şarj ediyor ve ömrü sadece sizin değil, belki de çocuklarınızın ömründen bile uzun. Peki laboratuvardan sızan bu rakamlar bir pazarlama balonu mu, yoksa mühendisliğin geldiği son nokta mı? Bugün lityum devrini belki de tarihe gömecek olan bu yeni teknolojinin en derinine, atomik seviyesine iniyoruz. İlk iddia inanılmaz. Sadece beş dakika. Evet, yanlış duymadınız. Hani saatlerce priz başında bekliyoruz ya, işte o devir bitiyor. Ve hani diyorlar ya, pil sağlığı için yüzde sekseni geçmeyin. O da tarih oluyor. Her seferinde sonuna kadar tam gaz şarj. Ama durun, asıl bomba şimdi geliyor. Tam yüz bin şarj döngüsü. Peki bu ne demek biliyor musunuz? Şöyle söyleyeyim, her Allah'ın günü şarj etseniz bile bu batarya tam iki yüz yetmiş yıl dayanıyor. Hani o iki sene sonra iflas eden telefon pilleri var ya, onları tamamen unutun. Bu sadece uzun ömür falan değil. Bu resmen bir miras. Nesiller boyu sürecek daha az elektronik atık demek. Evet, biliyorum, şu an aklınızdaki soruyu duyabiliyorum. Bu kadar iyiyse gerçek olabilir mi? Bu rakamlar bir mühendislik harikası mı yoksa sadece parlak bir pazarlama balonu mu? İşte şimdi bu iddiaların altını dolduracağız ve bu teknolojinin neden sadece mümkün değil, aynı zamanda kaçınılmaz olduğunu göreceğiz. Peki bu devrimi tam olarak anlamak için önce bir adım geri gitmemiz lazım. Şu an cebinizdeki telefondan garajınızdaki arabaya kadar sahip olduğunuz her bataryanın içindeki o temel kusura bakmamız gerekiyor. Yani hepimizin canını sıkan o pil sorunlarının kaynağına iniyoruz. Bakın, şu an kullandığımız lityum iyon pillerin hepsinin içinde bir sıvı var. Yanıcı bir sıvı elektrolit. İyonlar bu sıvı içinde bir kutuptan diğerine gidip geliyor ve enerji böyle oluşuyor. Ama işte bütün mesele de bu sıvıda. O sıvı bataryalarımızın hem aşil topuğu, yani en zayıf noktası, hem de en büyük güvenlik riski. Çünkü bu sıvının içinde zamanla dendrit dediğimiz mikroskobik katiller oluşuyor. Bunları tam olarak nasıl hayal edebilirsiniz biliyor musunuz? Pilin içinde büyüyen minicik, jilet gibi keskin metal hançerler gibi. Bu hançerler yavaş yavaş büyüyor, içindeki ayırıcıyı deliyor ve sonunda kısa devreye sebep oluyor. Yani bataryanızı içeriden sessiz sedasız öldüren katiller tam olarak bunlar. İşte bu da hepimizin çok iyi bildiği o acı sonun hikayesi. Hani ilk aldığınızda günü rahat çıkaran telefonunuz, iki yıl sonra neden öğlen olmadan şarj diye yalvarmaya başlar? Sebebi basit bir eskime değil. Sebebi o içeride büyüyen hançerlerin, pilinizin kapasitesini yavaş yavaş kemirmesi ve yangın riskini her geçen gün arttırması. Peki, bu içerideki hançerlerin oluşumunu en başından nasıl engellersiniz? İşte bu soru bizi doğrudan çözüme götürüyor. Madem bütün sorun o sıvıda, o zaman ya çözümü o sıvıyı tamamen denklemin dışına atmaksa? Ve cevap tam olarak bu. Katı hal bataryası. Bakın, bu mevcut teknolojiyi biraz daha iyi hale getirmek gibi bir şey değil. Hayır, bu sorunu kökünden çözmek için oyunun kurallarını, mimarinin tamamını değiştiren gerçek bir devrim. Temel fark işte burada. Soldaki o karmaşık sıvı dolu yapının yerini sağdaki tertemiz, tamamen katı bir mimari alıyor. Peki ama nasıl?
İşte işin sırrı Sol-Jel denilen bir üretim tekniğinde. Bu yöntemle malzemeler atomik seviyede mükemmel bir ağ gibi örülüyor. Sonra her bir parçacık zirkonyayla, yani mikroskopik bir seramik zırhla kaplanıyor. İşte bu seramik zırh o hançer gibi büyüyen dendritlerin önünde aşılmaz bir duvar oluyor. Onların büyümesini fiziksel olarak imkansız kılıyor. E şimdi siz o sıvıyı ve dendritleri ortadan kaldırınca ne oluyor? Batarya yangınlarının bütün ana sebeplerini de yok etmiş oluyorsunuz. İçinde yanacak bir sıvı yok, kısa devre yaptıracak dendritler yok. Hani o bir hücre yanınca diğerlerini de tetikleyen tehlikeli zincirleme reaksiyonlar var ya, onlar da yok. Yani güvenlik sonradan düşünülmüş bir eklenti değil, tasarımın ta kendisi, D N A'sında var. Bu katı yapı bataryaya aynı zamanda inanılmaz bir dayanıklılık veriyor. Şöyle bir hayal edin, dışarısı eksi otuz derece, dondurucu bir kış günü ama arabanız tek marşta çalışıyor. Ya da tam tersi, yüz derecelik cehennem sıcağında, yani suyun kaynadığı bir sıcaklıkta bile bataryanız yüzde doksan dokuz performansla çalışmaya devam ediyor. Bu gerçekten inanılmaz. Ama bakın, bu teknolojinin asıl devrimci tarafı ne daha güvenli ne de daha uzun ömürlü olması. En büyük olay bataryanın tanımını değiştirmesi. Enerji artık bir kutuya hapsedilmesi gereken bir sıvı değil, yapının kendisi oluyor. İşte bu, ürün tasarımında bildiğimiz her şeyi değiştiren bir devrim. Bu söz aslında her şeyi özetliyor. Ürünü bataryaya uydurmak yerine batarya ürüne uyum sağlıyor. Yani artık mühendisler kocaman bir pil bloğunun etrafına bir şeyler tasarlamaya çalışmak zorunda değil. Bu teknoloji onlara adeta bir oyun hamuru gibi istedikleri şekli verebilecekleri bir özgürlük sunuyor. Ve bu söylediğim sadece bir teori değil, şu anda hayata geçmiş durumda. Mesela Verge marka bir motosiklette batarya dediğiniz şey aslında şasinin ta kendisi. Ya da WattEV'in elektrikli araç platformunda batarya doğrudan yapının bir parçası. Veya Exos'un taktik dronlarında batarya eşittir gövde. Artık enerji bir kalıbın içine sıkışmak zorunda değil, ne şekil isterseniz o oluyor. Biliyorum, bütün bunlar kulağa bir bilim kurgu filminden fırlamış gibi geliyor olabilir. Ama bu bölümü bitirirken size vermek istediğim en önemli mesaj şu. Anlattıklarımın hiçbiri bir laboratuvar deneyi değil, gelecek kapıda falan da değil, gelecek tam olarak şu anda burada. Yıllardır bize gelecek, yakında diye anlatılan o vaatler var ya, işte onlar artık gerçek oldu. Dünyanın seri üretim araçlarda kullanılan ilk tam katı hal bataryası bugün, şu anda yollarda. Yani artık geleceği beklemiyoruz, geleceği yaşıyoruz. Ve belki de en kritik nokta şu. Bu teknoloji küresel ölçekte üretilmek için tasarlandı. Yani öyle nadir bulunan jeopolitik krizlere sebep olan malzemelere falan bağımlı değil, ham maddeleri hem bol bulunuyor hem de maliyeti mevcut lityum-iyon pillerden daha düşük. Bu ne demek? Bu devrimin sadece teknolojik değil, aynı zamanda ekonomik ve herkes için ulaşılabilir olacağı anlamına geliyor. Şimdi sizi bu son soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Eğer bir arabanın şasisi aynı zamanda onun yakıt deposu olabiliyorsa, başka neleri sıfırdan tasarlayabiliriz?
Bataryayı içine bir şeyler konan kutu olarak görmeyi bıraktığımız an olasılıklar gerçekten de sonsuzlaşıyor. Uçak kanatları, binaların duvarları, enerji artık etrafımızdaki dünyanın dokusunun bir parçası haline gelebilir. Bu sadece daha iyi bir batarya değil. Bu, bildiğimiz her şeyi yeni baştan tasarlamak için bir